İsmail Saymaz, Mehmetçiğe eziyeti protesto için canına kıyan Mehmetçik. Şırnak'taki Uludere 5. Hudut Tabur Komutanlığı'na bağlı Gürvil Üs bölgesinde vatani görevini yapan Er Azmi Ayverdi, 19 Ocak 2021 akşamı saat 19.45'te nöbetteyken, canına kıydı. Ertesi gün, saat 10.45 suları. Ayverdi'nin Malatya'daki evini bir binbaşı ve başçavuş ziyaret etti. Heyet, anne Selma Ayverdi'ye, "Oğlunuz intihar etti" diyerek, acılı haberi verdi. Heyete göre Er Ayverdi, nöbet arkadaşı Adem'e, "Tuvalete gidiyorum" dedi. 3 metre uzaklaşarak, tüfeğin kurma kolunu çekip yere dayadı. Namluyu çenesine yasladı, tetiğe bastı. Ailesi bu anlatıya asla inanmadı. Haklıydılar, çünkü taburda angarya görüyordu. 3 gündür kar kürüyoruz, belim ağrıyor, Er Ayverdi'ye hayatına son verdiği 19 Ocak 2021 akşamı da nöbet yazıldı. Tam 13 gündür nöbet tutuyordu. Artık usanmıştı. Ailesini çok özlemişti. Saat 15.27'de annesi Selma'ya, "Anam napyon, nasılsın?" diye mesaj yazdı. Annesi, "İyiyim oğlum, sen nasılsın, napyon?" diye yanıt verdi. Ana oğul yazışmaya şöyle devam etti, Azmi, "Napim anam, belim çok ağrıyor. Duramıyorum yerimde. Selma, çok geçmiş olsun. Ne yaptın da o kadar ağrıyor oğlum? Azmi, 3 gündür paso kar kürüyoruz. Selma, ondandır. Bu kadar mı ağrıdı? Sıcak tut kuzum. Allah yardımcın olsun oğlum. Azmi, nöbete geldim. İstirahat istedim, vermediler. Üstüne üstlük fırçaladılar. Selma, Rabbim onlara merhamet versin inşallah kuzum. Yine de kendine çok dikkat et canım. Azmi, nerede, yok onlarda vicdan, merhamet yok. Selma, inşallah Rabbim verir oğlum. Çok mu ağrıyor kuzum? Azmi, tamam anam gözün arkada kalmasın. Selma, Rabbim Şafi ismiyle şifa versin inşallah kuzum, duam seninle. Azmi, çok ağrıyor anam, yürüyemiyorum. Amin, inşallah anam. Selma, elinin iç kısmıyla beline sürerek, besmeleyle, ya Şafi ya Allah diyerek o ve, iyi gelir inşallah canım. Azmi, yaptım anam yaptım. Selma, inşallah şifa olur canım. Azmi, inşallah anam. Selma, inşallah bir an önce biter, gelirsin oğlum. Azmi, amin inşallah anam. Dualarını eksik etmeyin anam. Selma, kuzum duam seni iyileştirir inşallah kuzum. Yazışma saat 19.27'de bitiyor. Anne Ayverdi, mesajdan sonra birkaç kez aradıysa da oğlu telefonu açmadı. İntihar notu, asıl ezilen asker. İddiaya göre Er Ayverdi, son mesajından yaklaşık 15 dakika sonra nöbette intihar etti. Üzerinden şu not çıktı, burada bugün son günüm. Benim bunu yapmamın tek amacı, Mehmetçiklere hiç bakılmaması. Bugün senin canına bir şey olmadan kimse kılını kıpırdatmıyor. Her rütbeli kendi hayatında ama asıl ezilen asker. Bunu gören kimse yok. Hakkınızı helal edin. Azmi Ayverdi. Soruşturma tekrar açıldı. Anne Ayverdi, oğlundan ses çıkmayınca ertesi gün 10.31'de, "Günaydın canım, nasıl oldun kuzum?"
Diye mesaj gönderdi. Yanıt beklerken kapı çaldı. Gelenler taziye heyetiydi. Uludere Cumhuriyet Başsavcılığı, intihara yönlendirme suçundan açtığı soruşturmada, ölüme herhangi bir kişinin sebebiyet verdiği yönünde kanıt olmadığı için kovuşturmaya yer olmadığına karar verdi. Şırnak Sulh Ceza Hakimliği, annenin itirazı üzerine 24 Eylül 2021'de kararı kaldırdı. Gerekçede şöyle denildi: Ayverdi'nin bel ağrısı şikayetiyle komutanlara kaç kez başvurduğunun, başvuruların sonucunun ne olduğunun ayrıntılı sorulması, olay yerinin hava koşulları dikkate alınarak, revire sevk edilmemesinde kasıt ya da ihmalin olup olmadığının, görevini kötüye kullanma suçu kapsamında tartışılması gerekirken, eksik soruşturmaya dayalı olarak verilen karara yapılan itirazın kabulüne. Anne Ayverdi, 48. Hudut Tugayı'na sunduğu dilekçesinde, oğlunun ölümünden günler önce şiddet gördüğünü iddia ederek, şu soruları yöneltiyor: Oğlumu neden revire göndermediniz? Oğlumun hiçbir psikolojik sorunu yoktu. Olay yerini görmek istiyorum. Bunları istemek acılı bir annenin hakkıdır diye düşünüyorum. Bu bir cinayetse, kimin parmağı varsa hepsinin cezasını çekmesini, oğlumun şehitliğinin verilmesini istiyorum. Zorunlu askerlik kaldırılmalı. Anne Ayverdi, komutanlarla ilgili bir şeyler gördüğü için oğlunun öldürüldüğünü öne sürüyor. Ancak intihar etmiş olsa bile şu gerçek değişmez: Er Ayverdi, günlerce nöbet tuttu ve kar kürüdü. Beli ağrıdığı halde istirahat verilmedi ve azarlanarak nöbete gönderildi. O da eziyete tahammül edemedi. Er Aydemir, askerde kuşkulu şekilde ölen binlerce Mehmetçik'ten biri. Bedelli ücretini denkleştirenler 30 gün paşalar gibi askerlik yaparken, sivil hayatında kuryelik yapan Er Ayverdi gibi fakirler 6 ay zorunlu askerliğe mecbur tutuluyor. Kimileri angaryaya maruz kalıyor. Kimileri dayak yiyor. Kimileri baskı ve şiddete dayanamayarak canına kıyıyor. Kışlalardaki kuşkulu ölümlerin asıl gerekçesi, zorunlu askerlik hizmetinin kendisidir. Bu çifte standart son bulmalı, zorunlu askerlik kaldırılmalı ve askerlik bir meslek olmalıdır. Zenginlerin kredi kartıyla tek çekimde ödediği vatan hizmetini Azmiler ne diye canlarıyla ödesin? Bahadır Erdem'e video linçi. İYİ Parti'de ne vakit iç çekişme yaşansa ilk kurşun mutlaka Profesör Doktor Bahadır Erdem'e isabet ediyor. İYİ Parti'nin ülkücülere kapılarını kapattığını ve milliyetçilikten uzaklaştığını iddia edenler Akşener'i vurmak için Erdem tercihini tartışmaya açıyor. Erdem'in Leyla Zana'nın tutuklanmasına karşı çıkan, Öcalan'ın ev hapsine alınmasını öneren ve 15 Temmuz'un ilk saatlerinde sokağa çıkılmamasını salık veren eski tweetlerini gündeme getiriyorlar. Bakın, İYİ Parti kimlere kaldı, diyorlar. Geçen sene İYİ Parti'den ihraç edilen Profesör Ümit Özdağ, bu yolu açan ilk siyasetçiydi. İYİ Parti Başkanlık Divanı'na giren Erdem, şimdilerde Koray Aydın'ın teşkilat başkanlığından alınması, Yavuz Ağıralioğlu'nun da kadro dışı bırakılmasından ötürü hedefte. Bu kez New York'ta 2019 yılındaki gerçekleştirilen eşcinsel onur yürüyüşündeki çektiği video yüzünden vuruluyor.
Dün Erdem ile bu yürüyüşü konuştuk. Hikayesi şöyle, büyük kızı Pınar Erdem, Kaliforniya Üniversitesi'nde cinsiyet hakları üzerine yüksek lisans yaptı. İnsan Hakları İzleme Örgütü'den aldığı bursla Suriye'deki iç savaşta tecavüze ve cinsel şiddete uğrayan erkekler ve erkek çocuklar hakkında rapor yazdı. Aynı konudaki makalesi Guardian gazetesinde yayınlandı. Erdem ailesi, 2019 yılında kızları Pınar'ı ziyaret için ABD'ye gitti. O yıl 30 Haziran'da New York'ta eşcinsel onur yürüyüşü gerçekleştirildi. 2 milyonu aşkın insanın katıldığı yürüyüşte görevli olan Pınar Erdem, ailesini karnavalı izlemeleri için çağırdı. Profesör Doktor Bahadır Erdem, yürüyüşte çekim yaparak, YouTube kanalında yayınladı. O tarihte dikkat çekmeyen kayıt, Erdem'in siyasete girmesinden sonra karşıtlarının silahına dönüştü. Bugün, İYİ Parti'den ülkücüler kovuldu, başkanlık divanına LGBT dostu Erdem girdi, diye karalama kampanyası yürütülüyor. Erdem, şöyle konuşuyor, bir dakikalık görüntüden ötürü itibar suikastı yapıyorlar. Ben insan hakları hukukçusu olarak bütün insanların hakkını savunuyorum. Partide 1.5 senedir hukuk başkanı değilmişim, güçlendirilmiş parlamenter sisteme emek vermemişim gibi, görüyor musun, İYİ Parti kimlere kaldı, diyorlar. Oysa ben zaten 1.5 senedir hukuk ekibinin başındayım.